Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaşın ardından küresel çapta büyük bir silahlanma yarışı da başlamıştı ve o yarışa şimdi Orta Doğu'daki gerilimler de eklenince mesele biraz daha hızlanmış gibi gözüküyor trajik bir şekilde. Ancak bütün bunlar bir yandan da küresel borsalarda hem sanayi hem silah sanayinde hem de havacılık sanayinde önemli ivmelere de önemli hareketlere de imza atılmasına yol açıyor. E, pek çok küresel borsada baktığımız zaman hem savunma hem de havacılık şirketlerinin hisselerinin yatırımcılarının yüzlerini güldürdüğünü görüyoruz iki bin yirmi üç yılında.
Dünyanın önde gelen savunma ve havacılık şirketlerinin hisseleri iki bin yirmi üçte genel anlamda yukarı yönlü bir seyir izledi. Yapılan anlaşmalar, yeni projeler ve alınan siparişler hisseler için destekleyici unsur oldu. İsrail ile Filistin arasında başlayan çatışmalar geçen yıl küresel piyasalarda risk iştahını olumsuz etkileyen önemli unsurlardan biriydi. Ancak Orta Doğu'da yükselen gerilim, savunma sanayisi hisselerinde kayda değer yükselişlere neden oldu. Geçen yıl hisse senedi piyasalarında A B D merkezli şirketler General Dynamics yüzde dört virgül yedi, L üç Technologies yüzde bir virgül iki, Boeing yüzde otuz altı virgül sekiz kazandırdı. General Dynamics geçen yıl Kanada ordusundan toplam bir nokta üç milyar dolarlık ihale kazandı. Bu sayede üçüncü çeyrek hisse başına karı da üç nokta sıfır dört dolarla beklentileri aştı. Endonezya'da Amerikan Boeing şirketiyle yirmi dört adet F on beş E X savaş uçağı satın almak için mutabakat zaptı imzaladı. iki bin yirmi üçte Alman Rheinmetall A G'nin hisseleri yüzde elli dört virgül üç, İngiliz B A E Systems hisseleri yüzde yirmi sekiz virgül altı, Fransız şirketler Dassault Aviation hisseleri yüzde on üç virgül üç, Thales'in hisseleri yüzde on iki virgül üç, İtalyan Leonardo'nun hisseleri yüzde seksen üç virgül dört, Avrupa merkezli çok uluslu havacılık şirketi Airbus'un hisseleri yüzde yirmi beş virgül dokuz değer kazandı. Asyalı şirketlere bakıldığında hisse senedi piyasalarında Güney Koreli Hanwha Aerospace yüzde altmış dokuz virgül iki, Japon Mitsubishi Heavy yüzde elli yedi virgül beş kazandırdı.
Japonya, İngiltere ve İtalya Savunma Bakanları geçen yıl üç ülkenin iki bin otuz beş yılına kadar ortak savaş uçağı geliştirme projesi için koordinasyon kurulu oluşturulmasında anlaştı. İngiltere Savunma Bakanlığı B A E Systems'la top mermisi ve mühimmat tedariki için anlaştı. Fransız savunma sanayisinin önemli şirketlerinden Dassault Aviation yeni siparişleri karşılamak için yakın dönemde önceliklerinin Rafale savaş uçaklarını üretmek olduğunu belirtti. Hindistan ve Endonezya'nın siparişleri ise şirketin kar hanesine yazıldı. Çin'in Hong Kong Özel İdari Bölgesi'nin bayrak taşıyıcı havayolu şirketi Cathay Pacific ise geçen yıl Avrupalı uçak üreticisi Airbus'tan otuz iki adet uçak satın alacağını açıkladı. Dünyada önemli yukarı yönlü fiyat hareketleri görülürken pek çok Amerikan şirketi borsalarda hayal kırıklığı yaşattı. A B D merkezli şirketler R T X Corporation yüzde on altı virgül altı, Lockheed Martin yüzde altı virgül sekiz ve Northrop Grumman ise yatırımcısına yüzde on dört virgül iki kaybettirdi.